Bakmışız, ona da bir bakarız. Evet, Alcar. Şimdi Alcar ne görünüyor arkadaşlar? Ha, çok uzun zaman önce bakmışız biz buna. Üstüne 800 tane hisse bakmışız. Doğru söylüyor arkadaşımız. Bir ayı geçmiştir bence de. Demişiz ki 155'e gitmek istiyor. Aşağıda 65'lere kadar desteği var. Bir bakalım Alcar'a neler, neler olmuş. Daha da fazla gitmiş herhalde. Biz ilgilenmedik tabi. Alcar gitmiş arkadaşlar. Yükselmiş. Endeks de yükseldi zaten. Varmış da yükselişi demek ki yükselmiş. Bir bakalım trendi ne? Endeksteki trendi ne? Neden bu kadar yükselmiş? Acaba spekülatif mi yükselmiş yoksa endekse göre normal mi yükselişi? Onlara bakacağız şimdi. Trendini bulacağız. Şimdi burada yükselmiş, düzeltmesini de yapmış Alcar. Normalde arkadaşlar Alcar'ın bir trendi vardı. O trendi hemen ben size çizeyim. Çizeyim. Silinmişti. Tekrardan çizeyim. Alcar'ın böyle bir trendi vardı arkadaşlar. O trendini herhalde yapmış. Yani normalde basit trendi buydu. Burada trendini yapmış arkadaşlar. Gerçekleştirmiş yapacağı hareketi. Dirence de takılmış, kıramamış orayı. Böyle bir trendi var. Ama ben Alcar için ne görüntülüyorum biliyor musunuz? Alcar'ın hala yukarıda kapasitesi olabildiğini görüntülüyorum. Bir bakalım ama. Şu endeks bazında da bakalım da emin olalım ona göre. Emin olmadan şey yapmayalım hemen. Bakın endekse göre ciddi manada zaten yükseliş yapmış. Endekse göre yükseliş yapmış. Hemen bir trendini bulalım bunu. Daha fazla yükseliş yapabilir mi? Yani ben ilk etapta şunu gördüm. Alcar güzel endekse göre yükseliş yapmış ama hak ettiği bir yükseliş mi onu tespit etmeye çalışacağım. Alcar'ın burada bir trendi varmış zaten. Yükseliş yapabileceği. Birkaç yerden çizelim de. Evet, şurada trendi varmış. Bu trendi yükselmiş. Bunu başka yerden de bulalım biz şimdi. Şöyle bir gözüme göre alıştırayım. Evet. Evet, endekse göre yükselişini yapmış arkadaşlar ama ben ne gördüm biliyor musunuz? Normalde bu yükselişi yapabilir ama yapabilirmiş ama yani iyi de yapmış yani. Burada bir parça daha bir şey gördüm ben ama dur bakayım çıkacak mı? İyi yükselmiş yani. Güzel yükselmiş. Hala biraz daha yükselişi varmış. Şunu silelim artık. Bunun şeyi geçmiş.
Şunu bir düzenleyeyim bir saniye. Tamam. Tam olmadı galiba. Bir saniye. Yükselmiş bu. Evet. Burada bir miktar daha bir şeyler kalmış gibi görünse de bir bakacağız şimdi. Şurada bir desteği varmış. Buraya tutunmuş. Eğiminde problem olmasın da bir saniye. Evet. Evet, bir miktar daha yükseliş yapabileceği bir yeri varmış arkadaşlar da iyi de yükselmiş şimdi. Ne diyeyim ki ben buna? Endeksi de biraz bakmak lazım. Çok da güzel primlenmiş endekse göre. Ama hala yükseliş var. Üstte bir bandı daha var. Bir tık daha yeri var. Güzel desteğini bulalım bence biz bunun. Eğer desteklerinden biraz uzak gibi de gördüm ben. Bölünme falan bir şeyler olursa belki bu grafik biraz daha toparlanır ama eğer öyle bir şey yoksa bu hissenin düzeltme yapabileceği güçlü seviye. Yani endekste falan bir problem olursa hisse güzel düzeltme yapabilir yani. O kapasite var. Görüldüğü gibi arkadaşlar, bilmiyorum, bu tip hisseler artık bu saatten sonra benim pek ilgimi çekmiyor. Yani biraz daha kazandırabilir falan. Yani biraz daha kazandırabilir diyor. Yani kazandırmış zaten bu. Yani mevcut endekse göre birazcık daha kazandırabilir diyor. Sonrasında yine kazandırabilir mi? Evet. Endeks iyi olursa daha fazla da kazandırabilir diyor. Ama endeks iyi olursa. Yani endeks iyi olursa bütün hisseler kazandırır zaten. Hepsinin üstte bandı var gidebileceği. Bir tek Alcar'a şey değil. Yani ben Alcar için başka ne diyebilirim? Bir dolar bazında da bakalım da. Aşağıda ben ne gördüm onu da söyleyeyim. Burada desteği var ama çok güvenilir değil. En güçlü desteği şurası. Bu bantta yani şu üstü kaldırırsak şu iki bant arasında. Bir de burada şurada güçlü desteğini de çizelim. Güzel alıcısı nereden geliyor bunun? Tam şöyle oturtalım. Burası işte. Güzel alıcısı burada bunun. Burada bekliyor. Buralarda da destek yapmış ama bana göre en güzel desteği şu anda %26. Yukarıda kaçı var? Yukarıda da birazcık fazlası var, evet. Burayı kırarsa şurada direnç yapmış. Ya bu bantta ya. Bu bantta %10 var herhalde. %10 kırması halinde işte %10'u daha var. Hatta bir %10 daha yapabilir diyor. Yani aşağıda bir %20'si var da bir saniye oradan bir emin olalım. Bir emin olalım oradan. Şimdi bu neye benziyor biliyor musunuz arkadaşlar? Hani ucuz bir otomobil olur. Alırsın ya dersin ne olacak? Kaza yaparsam şu kadar masrafı var. Bir de pahalı araba olur. Ferrari mesela. Ya kaza yaparsam çok kötü şeyler olabilir. Yani altından kalkamayabilirim diye bile düşünebilirsin. Yani bir araba alacak paran varsa ikinci kaza yaparsan o arabayı yapamazsan ne olur? Olduğu gibi satarsın.
Hurda haliyle değil mi? Aynı o davaya benziyor. Yani primli pahalı hisselerin biraz şeyi de analizleri de şey oluyor arkadaşlar. Yani çok primli olduğu için düzeltmeleri de kötü oluyor. O yüzden pahalı bir araba bu bence. <laughs> Pahalı bir araba. Yani düzeltme boyutu endekslerde çok ciddi rakamlara ulaşabiliyor ama şu anda tabii öyle bir durumu yok bunun. Şu anda öyle bir durumu yok. Şimdi kötü seviyelerini ben tespit edeyim de iki tane destek seviyesi tespit ettim. Kötü görünmüyor. Hissenin hala yukarıda seviyesi var. Sadece düzeltme yapabileceği yerler var işte ufak tefek. Bence bu iki destek seviyesinin önlemi alınıp daha sonra yukarıda yükselişi o şartlarda beklenebilir. Çünkü buradaki destek seviyelerini görmeyeceği ne malum yani. Görüp o şekilde yükselebilir. Zaten hep burada ne yapmış? Burada ne yapmış biliyor musunuz? Bakın böyle gelmiş, yükselmiş. Burada yine aynı şekil. Böyle gelmiş, yükselmiş. Bir saniye bir daha çizeyim. Tekrar aynı şeyi yapabilme ihtimali var. O yüzden diyorum. Böyle gelmiş, yükselmiş. Görüyor musunuz? Bakın. Böyle böyle kavis yapa yapa yükselmiş. Burada da aynısını yapmış benzeri. Yine burada aynı hareketi yapar diye dedim ben size. Burada tutar. Tekrar şu şekilde bir hareket yapıp sonra yükselebilir. Anladınız değil mi ne demek istediğimi? O yüzden buradaki kötü desteklerin önlemi alınır. Oradan sonra yükseliş beklenebilir. Yani sen buradaki buradan direkt yükseliş diye hani yapabilir mi? Yapma ihtimali de var tabii ki ama oranın riskini alarak yapabilirsin yani. Ya da stop loss da yapabilirsin. Ben ona bir şey diyemem. Ama ben pek o işlere girmiyorum yani. Gelirse istediğim seviyeye gelirse alıyorum. Yani gelmezse başkasını kazansın diyorum yani. Bir saniye şunu bir toparlayalım da. Dolayısıyla arkadaşlar şöyle bir durum var. Bu hissenin aşağıda totalde kaçı varmış o zaman? Totalde kötü seviyesi %20. Bir de burada ufak tefek. Bir anda belki yapmaya da bilir bunu ama %30. Zaten yukarıda da %30'u vardı. Yani ikisi birbirini teyit ediyor aslında. %20, %30 aşağıda desteği var. Yukarıda da %30 kapasitesi var. Yani hala yükselişi var hissenin. Ama düzeltme seviyelerinin önleminin alınması lazım. 180 ve %30 diyor pardon. %30. 180 ve 150 herhalde ya. 150. 180 ve 150 arkadaşlar. O civarlar. Evet. Burada biraz daha çünkü şey söylüyor. Evet, 180 ve 150'lere önlem alırsın. İki tane desteği var. Yani oralar bilgin olsun. 150, 160 hatta. 160. Yukarıda da %30 diyor. Bir saniye biz ne demişiz buna? Bak 155 demişiz. Görüyor musun? Bizim direncimizin destek olmuş muhtemelen ona. Ben de şimdi ne dedim? 160 dedim. 150 arasında. 155 tamam, ortası kalsın. Ya bu civarlara kadar önlem almak lazım ama 180'de de desteği var. Orada endeks çok iyi olursa oradan dönebilir. Ona bir şey diyemem. Ama bence 155'lere kadar 180 ve 155 diyorum.
Buradaki 155'i oraya koydum. Bunu siliyorum. 65'ler falan kaybolmuş. O eski rakamlar onlar. Onlar görünmüyor şu anda. Yani gelirse 180 dönerse ya da 155'i test edebilir. Bu endeks kaynaklı da olabilir çünkü. Onu da yazdıktan sonra hedefine bakalım şimdi. Hedefine bakalım. Hedefi de arkadaşlar 300 lira. 300 lira gitmek istiyor bu hisse. Son durum bu. Ya da burada stopunu koyarsın, beklersin yani. Düşerse düşüşten zarar görmemek için o şartlarda 300'ler beklenebilir. Ya şimdi arkadaşlar bu hissenin gideceği yer belli de. Şimdi şöyle durumlar oluyor. İşte orada bunu ancak bu şekilde açıklayabiliyorum. Şimdi olur ya endekste bir düzeltme olur vesaire, gitmeden önce endekse takılır, bir şeye takılır, bir haber gelir ya da manipüle edilmek istenir ise, yatırımcı varsa içinde küçük yatırımcı, onlar silkelenmek istenebilir. O yüzden biz ne yapıyoruz? Biz alırken kazanmayı sevdiğimiz için yani buradan alıyorsan stop loss'la ya da desteklerini bekleyip oradan temin etmek daha sağlıklı olur artık. Nasıl yapıyorsanız ben bir şey diyemem ona. Benim sistemim şu şekilde yalnız. Ben hani alcarına işte malcarına bakmam. Ben söylediğim herhangi bir analiz yapmış olduğum hissenin en kötü desteğine bakarım. Benim istediğim seviyeye geleni alırım yani. Yani meyve alacaksam, pazara çıktıysam, çarşıya çıktıysam elma pahalıysa yerine armut alırım arkadaşlar. Ya da muz pahalıysa yerine çilek alırım yani. İkisi de meyve sonuçta. Öbüründe bir sonraki hafta alırım. Yani hangisini sonuçta meyve alıyorum yani ihtiyacım varsa evime. Ya illaki hepsinden almama gerek yok. Ya hesabıma geleni alırım değil mi yani? İşte benim usul de o şekilde yani öyle söyleyeyim. O şekilde takılıyorum ben. Herkesin kendi tercihi var. Herkes kendi tercihini o şekilde değerlendirebilir. Ama hisse güzel bir hisse, yükselişi var yani sonuçta. Hikayesi devam ediyor. Peki bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yarın inşallah aynı saatte devam edeceğiz. <laughs> Bugünlük bu kadar. Evet. Ne demiş? 50 hedefi vardı. Nuh Çimento değil mi? Nuh muydu? Tamam işte arkadaşlar hala soruyorsunuz ya. Nuh'a biz ta ne zaman dedik ki 40 ve kırması halinde 50 lira hedefi var dedik. Gitti, döndü, değil mi? Öyle bir şeyler oldu. Hala da nokta atışı yapıyoruz ya maşallah. Çok iyi gidiyoruz ya. Yarın devam edeceğiz arkadaşlar, olur mu? Şimdi sizden ricam en son videonun altına özellikle hocam bir ayı iki ayı geçmiş olan hisseler varsa onları bana yazın. Ben bileyim. Ona göre o hisseleri not aldırayım. Yarın onlara da bakarız. Öncelik veririz. Çok eskiyse, bakılmadıysa. O şekilde bana yardımcı olursanız ben de size yardımcı olurum. Hocam bu hisseye bakılalı işte bir ay olmuş. Bakılalı 2 ay olmuş derseniz ben onlara öncelik veririm. Ama bakarım. Gerçekten o şekildeyse bakarız tabii ki de. Evet. Kandırmayın beni. Sakın kandırmayın. Bir kandırırsınız yani. Bir kandırırsınız. Teşekkür ederim arkadaşlar. Sizleri seviyorum.